Arkadaşlar. Hadi size. Zeynep.
Evet, Zeynep'le Zümra oturmuşsunuz. Önünüze de bir hayvanlar dizmişsiniz. Ne yapacaksınız bugün bize?
Evet, biz kapılı oyununu oynayacağız.
Ha, gözünüzü kapatacaksınız.
Hayır.
Hayvanları elleyerek
Tanıtacağız.
tanıyacaksınız. Bakalım hayvanlarımız da burada arkadaşlar.
Bak.
Evet, hayvanlarımız burada. Neler var Zümra? Elindeki ne?
Bak. O da o da o da e, bak bu da gene.
Dak başka.
Onlar onlar kardeşlerle.
Evet. Başka ne var Zümra? Zümra başka ne var? Evet arkadaşlar, hayvanlarımız burada. Bunlar bunları tek tek vereceğiz. İkisinin gözünü bağlamak suretiyle dokunarak hayvanları bilmeye çalışacaklar. Evet, oyunumuza başlamak için gözlerini bağlamamız gerekiyor. Evet, gözlerini bağlayacağız şimdi. Evet. Gözlerimizi bağladık kızlar. Şimdi hayvanları vereceğiz size. Zeynep dur. Evet, madem aldın onu. Bu ne Zeynep?
Elephant.
Elephant. Evet, Zeynep bildi.
Sheep. O benim.
Evet, Zümra hem ismini söyledi hem de ne hangi ses çıkardığını gösterdi arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, Zümra da bildi, Zeynep de bildi. Evet, şimdi ne veriyoruz? Bakalım. Zeynep'e ne verdik biz?
Kız.
Baykuş.
Ben seviyorum.
Evet, baykuşu seviyor Zeynep, hayvanları seviyor.
Donkey.
Evet, seninki ne?
Donkey.
Donkey arkadaşlar. Donkey nasıl ses çıkarıyor Zümra?
Donkey, donkey.
<laughs> Güzel. İlk defa senden duyuyorum o donkey'nin sesini. Evet, şimdi şimdi Zeynep'e verdik.
Bak bak.
Ha, Zeynep'e. Nasıl ses çıkarıyor Duck?
Da. Da.
Vak vak diye değil mi?
Bak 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 bak.
Vak. Tamam. Tamam. Ee, şimdi evet, Zümra da bildi.
Fish.
Ne o?
Fish. E, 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 e.
Fish dedi arkadaşlar. Ne o?
Beer.
Bir. <laughs> Zeynep'in çok hoşuna gitti arkadaşlar. Evet, bear dedi. Bu neydi Zeynep? Bir daha söyle bakayım.
Beer.
Bear. Evet.
Odak.
Zeynep atma atma.
Odak.
Zeynep çok hoşuna gitti. O ne Zümra? Bak.
Odak, odak.
Nasıl ses çıkarıyor duck'la?
Bak, bak.
Evet, Zümra hem ismini söylüyor hem sesini çıkarıyor arkadaşlar.
Odak. Da.
Evet, Zeynep. Zeynep de şimdi Zeynep'e vereceğiz. Şimdi, evet, şimdi Zeynep'e ne verelim?
E, e, cat. E.
Evet, bu, bunu verdik. Bu ne Zeynep? Bir bak bakalım.
Benim, benim. B.
Evet. Zümra'ya ver bakalım.
Um, bir.
Bir değil. Zeynep bilemedi. Zümra'ya ver bakayım, Zümra bilecek mi?
Köpek.
E, köpek mi? Aa, bildi Zeynep. Tebrik ederim Zeynep seni.
Aa, bunu vermiyorum.
Çok güzel. Evet gözler. Evet. Zümra'ya da Zümra'ya ne verelim şimdi? Zümra'ya. Evet, Zümra'ya da bunu verdik arkadaşlar.
Başka kız.
Baykuş. Evet, baykuş.
Ben de bilirim.
Şimdi Zeynep'e ne verelim? Zeynep'e de bunu verelim. Buyur Zeynep Hanım.
Fish.
Fiş. Güzel. Evet. Zümra'ya verelim bunu arkadaşlar. Evet, Zümra yok.
Adı bear.
Bear. Evet. Güzel. Alkışlıyorum kızımı. Evet.
Ben de bilirim.
Sen de alkışla. Sen de alkışla. Evet, şimdi o zaman Ze- Zeynep sen bunu buna bak, bu neymiş?
Bir.
Evet, Zeynep'i de alkışlayalım şimdi. Evet, güzel. Başka ne kaldı?
Ee,
Şimdi Zeynep'le Zümra. Şimdi o ne Zümra? Zümra o ne? Evet, Zümra onu da bilsin.
O ben. O ben.
Elephant, alkış.
O ben kız.
Evet arkadaşlar. Hayvanlarımızın hepsini gösterdik. Şimdi bir daha şöyle bir gösterelim. Zümra Hanım, bu ne? Zeynep de merak ediyor.
Belki kız, belki kız. Donkey.
Evet, donkey dedi. Evet arkadaşlar, bir de.
Az, az.
Bu ne Zümra? Zeynep sen göster bakayım bunu.
Bakış fish, bakış gidin bakış.
Bak bakma bakmak yok Zeynep. Tamam.
Bakış.
Tam baykuş dedin. Tamam. Tamam, o zaman sana başka vereyim. Bunu da vereyim sana bir bak. Bunu da bil de son olsun, tamam mı?
Elephant.
Elephant dedi. Evet Zümra, o elindeki ne? Zümra.
Ee, elephant.
Evet, şu neydi Zümra? Şu neydi?
Fish, balık.
Evet, fish, balık dedi arkadaşlar. Bakalım Zümra bunu bilecek mi? Zümra bunu bilecek mi?
Ben o benim. Bir. Bir.
Bir, evet. Zümra bu ne? Bak, bak kulakları.
Hayvan. Ama <laughs>
Zeynep, Zeynep dur, sana da vereceğim. Zeynep, evet Zeynep sen de bunu.
köpek.
Evet, köpek dedi arkadaşlar.
Köpek. O duck.
Bir duck. Zümra ducklar nasıl yapıyor?
Bak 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 bak.
Evet arkadaşlar. İkizlerimiz gözleri kapalı bir şekilde hayvanların hepsini, isimlerini bildiler arkadaşlar.
O bunu bilmedik. Bunu bilmedik.
Onu da o ne?
Ee, bir.
O da bir. Evet, aferin Zeynep'e.
Bir elephant.
Evet.
Evet, gözleri fazla kapalı olunca hemen sıkılmaya başladılar. Evet, gözlerimizi açabiliriz. Açalım. Aa, aydınlık oldu değil mi? Saçlarına bak, saçlarına, Zeynep'in saçlarına bak. Evet arkadaşlar.
Bunu da açtı.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzda da hayvanları tanımaya çalıştık. Gözleri kapalı bir şekilde ikizlerimiz hayvanları tereddütsüz tanıdılar.
Bak bak.
Evet arkadaşlar. Bugün hayvanları tanıdık gözleri kapalı bir şekilde. Ee, evet Zeynep ve Zümra. Biz bugün neler yaptık? Bir de sizden kısaca dinleyelim. Videomuzu bitirelim. Ne yaptık Zeynep?
Açtı.
Zeynep oynama derdinde. Evet. Evet Zümra. Onlar ne Zümra?
<laughs> Bu büyük, bu büyük, o da küçük.
Evet, bu büyük, bu da küçük.
Ama ama ama.
Evet arkadaşlar, ikizlerimiz oynamaya devam edecekler. Evet, hayvanları tanıdık. Gözleri kapalı bir şekilde ikizlerimiz hepsini bildiler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Evet, hoşça kalın. Evet Zeynep, ne diyorduk biz?
Kapımı unutmayın. Neden?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda
Neden? Görüşürüz. Hoşçakalın.
Zümra, sen de hoşça kal diyebilecek misin Zümra? Evet, Zümra başka işte meşgul arkadaşlar. Evet, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.